İşte o zaman vay bizim halimize. Haşr suresinin 19. ayeti kerimesi yanlış açılan, bakalım burada yanlış açılan ayeti nasıl açmışlar ve buradaki yanlışı nasıl yapmışlar. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Onlar yoldan çıkan kimselerdir diyor. Burada Allah kimseyi kimseye unutturmaz. Bakın. Bunlar şimdi size bir tek bir olay göstereceğim ve bunların hakikaten ayetlerden anlamadığını anlayacaksınız. Bir tek olayı göstereceğim size şimdi. Ne diyor burada? Onlar kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. 19. ayeti kerime. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onları kendilerini unutturduğu diyor. Kendilerini unutturduğu. Peki şimdi çok basit bir ayetle bunu siz keşfinizi açacaksınız ve bunun ne kadar yanlış olduğunu anlayacaksınız. Bu Kuran-ı Kerim alemlere rahmet geldi mi? Geldi. Allah alemlere rahmet etmesine rağmen kelamını bütün insanlara duyurup da Allah'tan başka bir ilah yoktur demesine rağmen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i alemlere de rahmet göndermesine rağmen neyi unutturdu bunlara? Neyi unutturdu? Ya bu kadar Allah'ın ayetini inkar eden insanlar. Evet. Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu diyor. Kendilerini unutturdu. Allah onlara da kendilerini unutturmuş. Sen yaratıcısın. Sen alemlerin sahibisin. Sen yoktan var edensin. Senin gücün her şeye yeter. Niçin bu adamları kendilerini unutturdun? Allah adaletsiz mi? Hani irade ikiydi? Hani herkes kendi iradesiyle efendim vereceği kararıyla hesaba çekilecekti? Sen bunların iradesini üstünden kaldırdın. Yaratıcı olarak bunlara efendim kendilerini unutturdun. Sen öyle yarattıysan bundan ne istiyorsun? Bugün bir çıtayı, bir aslanı, bir kaplanı, bir fili, diğer mahlukatı yapacağı fiiller üzerine yarattığın zaman onların yaptıkları fiilleri, icraatları üzerinde hesap ve sormuyorsun, sorgu sormuyorsun. Ancak birbirlerinden haklarını ve haksızlık yaptılarsa haklarını aldıktan sonra birbirlerinden onlar helak olup gidecekler. Burada sen cehennem için insan mı yarattın? Azap almalarından zevk almak için. Ya bu kadar Allah'ı sıfatlamak olmaz ya. Evet.
Allah'ı unutan ve bu yüzden de kendilerini bile unutan kimseler gibi. Bak, Allah'ı unutan ve bu yüzden de kendilerini bile unutan kimseler gibi olmayın. Onlar yoldan çıkan kimselerdir. Allahu Teala'yı niye suçluyorsun? Bunlar Kur'an yazmışlar. Kur'an bütün hepsi de böyle. Alim diyorlar ya, alim. Hani Kur'an yazanlar var ya, hepsi aynı kafa üzere oldukları için bunlar birbirleriyle güzel bağdaşıyorlar. Bunların karşısına hakkı söyleyen birisi çıkınca, batılı hakkın üstüne atamayınca bu sefer hepsi sus pus, efendim hiç ses yok ortalıkta. Kendi makamlarını ne kadar koruyabilirlerse, kendi yerlerini ne kadar muhafaza edebilirlerse o kadar iyi. Yarın Allah'ın huzurunda nasıl hesap vereceksin? Ben Allah için bir şey yazacağım diyorsun, Allah için. Sonra Allah'ı sıfatlıyorsun. Allah'ı sıfatladığın zaman da hakkı söyleyen birisi gel arkadaş bu yanlış diyorsun. Sesini soluğunu kesiyorsun ve bir de batılı hakkın üzerine atmaya kalkıyorsun. Olacak iş değil. Evet. Varın bu adamların değerlerini siz düşünün artık daha. Haşr suresi 19. ayeti kerimesi. Allah'ı unutan ve bu yüzden de kendilerini bile unutan kimseler gibi olmayın. Onlar yoldan çıkan kimselerdir. Ey iman edenler! Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Allah'ı ve ahireti unutan insanlar, Allah'ın emir ve nehilerinin dışında kendi nefsi hevalarının ardında sürüklenen insanlardır. Bunlar şeytanın ihvasına kapılıp şeytanı başlarına mürşid edinen kimselerdir. İşte siz bunlar gibi olmayın. Çünkü bu topluluk yoldan çıkmış, Allah'ı unutmuş kimselerdir. Allah-u Teala da yaptıklarından dolayı kendilerine Rablerini unutturmuş böyle insanlar. Rablerini ne diyor? Allah-u Teala da yaptıklarından dolayı kendileri Rablerini unutmuş insanlardır. Evet. Yaptıklarından dolayı. Kendileri de burayı şurada bir kelam eksikliği var. Evet, orada harf eksiklikleri var. Evet. Allah-u Teala yaptıklarından dolayı kendileri de Rablerini unutmuştur. Böyle insanlar sapık yolları kendilerine şiar edinmiş, nefislerini ilahlaştırmış, gurur ve azamet gibi hasletlere, şan ve şöhret peşlerinde koşan, Allah'a arkalarını dönen insanlardır. Bunların bu halleri kendi nefislerine karşı bir azaptır. Böyle insanlar ahirete bu halleriyle gidecek olurlarsa ebedi saadet yurdu yerine ebedi azap yurdunu kendilerine mesken edinirler. Evet.